Arkadaşlar, az şey imalat. var. Yani. İmarat var. 17'den sonra kesinlikle imalat şey yok da satış, Sat, satış yapıyoruz. var. Tamam. Teşekkür ederim. Eldivenli, satış yapıyoruz. Var Doğru olur. olur. Aynen. şekilde, o şekilde. uyarmadan özel değil. O şekilde çalışıyoruz. Tebbi batı imzi Adem Çelik. Maske. maske rezervi vermesi takip ediyoruz. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar ekmekler 30 35 gram fazla. Teşekkür ederiz. Bu konuda bakalım. Genel çerçevedir. Okan basketi kesme pe çalışıyoruz zaten. Evet. Öylelere. Teşekkür ederiz. Grup. Ne yapacağız? Evet. Çok teşekkür ederiz. Canım olmaz. Tamam Çok teşekkür ederim. Tamam, Sağ olun. Tamam. Sağ olun.